Marmara Denizimiz olsun, Ege, Karadeniz, Saros Körfezi'nde yüzyıllardır, bin yıllardır balıkçılık yapılıyor. Ama şimdi ben sizlerle konuştuğumda diyorlar ki eski tadı yok. Eski balıklar yok. O kadar çok değil. Yani biz denizleri kirlettik galiba, değil mi? Deniz bize küstü sanki. Küstürmemek lazım. Denizi küstürmememiz lazım. Havamıza, suyumuza, toprağımıza, doğamıza sahip çıkmamız lazım. Ve sizin gibi özveriyle gerçekten bu hizmeti sunan, bu kadar zor bir çalışma ortamında Allah razı olsun sofralarımıza balığı getiren sizlere ben çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İnşallah iyi günlerde, sağlıkla.